Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle ısrarınız üzerine kraliçe köle oynuyoruz.
Köle çekiyoruz.
Yaşasın. Vallahi bugün taş kağıt makas yaptırmayacağım.
Yaşasın.
Direkt Dursun'u köle yapacağım.
Neden öyle?
Bana kölelik yakışmıyor.
Ha.
O benim şeyim.
Evet. Değil mi oğlum?
Evet.
Baba olsun köle. Bence hiç taş kağıt makas yapmayalım.
Bence anne olsun. Yiğit.
Hayır, sen öyle.
Bak yapalım taş kağıt makas, anne kaybedecek bak.
Sen olacaksın. Hayır.
Hadi yapalım.
Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar.
Biliyorsunuz ben kazandım ama.
Oyunumuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Evet.
Yaşasın.
Yiğit.
Şimdi Dursuncuğum.
Arkadaşını da göster.
Evet, arkadaşımızı da göster. Ay çok güzel. Evet. Dursuncuğum, bence hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
He. Neye başlıyoruz?
Köleliğine. Ne oldu, pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? <laughs> Hadi bakalım.
Yapma.
İlk görevin ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
İlk görevin bize kahvaltı hazırlayacaksın köleciğim.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Bileceksin, öğreneceksin.
Bilmiyorum.
Hadi kalk bakalım. Düş önümüze hadi. Hadi düş önümüze.
Allah!
Ne yapıyorsun ya? Evet arkadaşlar, Dursun'la mutfağa gidiyoruz ve bize kahvaltımızı hazırlayacak. Hadi bakalım Dursun. İlk neyle başlıyorsun?
Evet.
Bize anlat.
Sütümüz hazır.
Yiğit'in sütünü mü yapacaksın ilk?
Evet, ocak nasıl yanıyordu?
Ocak. <laughs> Hayır, ne yapıyorsun? Fişi takılı değil ki.
Nereden bileyim? Nerede çıkardın sen bunu ya?
Aşkım o hep takılı durmuyor bebeğim. Evet. Hadi bakalım köleciğim.
Nasıl buldum ama direkt nokta atışı. Değil mi?
Aferin sana.
Önce oğlumun sütünü.
Evet, Yiğit'in sütünü ısıtıyor şu an Dursun.
Evet. Birazcık ısınsa yeterli.
Evet. Evet, şimdi Yiğit'in çikolatalı sütünü yapacak Dursun size.
Gitmişsin deme, köle de.
Aa, pardon, haklısın oğlum, köle diyecektim ya, unuttum.
Dursun demek öyle de diyor ya. Sıpaya bak ya.
Evet, hadi bakalım Dursun. Aman köleciğim, pardon.
Evet.
Evet, dök Yiğit'in sütünü.
Aferin.
Ya tamam.
Tamam. Sana da bir şey beğendiremiyoruz ya.
Şimdi sütümüz.
Süt hazırlıyoruz sana. Kakaolu yapacağım. Daha ne istiyorsun?
Evet, dök bakalım köleciğim. Dök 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 dök. Şimdi karıştır güzelce.
No.
<laughs>
Oğlum çok güzel oldu lan. Ben de kendime de mi yapsam?
Evet.
Acaba?
Köle, o oğlumun sütü. Şimdi köleciğim ne yapıyorsun biliyor musun? Ha? Aferin sana. Bilsin bu işi.
Oğlumun bardağı hazır. Bak eline bak.
Ana, çikolatalı süt hazır.
Evet. Sigara için.
Ama ısınacak o.
Evet.
Evet, soğuyacak.
Evet. Evet köleciğim. Yumurtamızı hazırla. Aferin, aferin.
Çıkın bakalım ayak altından. Cancınlar.
Çalış köle çalış. <laughs>
Yiğit hayatında böyle yumurta yememişindir.
Döksene.
Daha dur.
Yapmamıştır anne sana Yiğit.
Hadi oradan.
Hayatında bak böyle yumurta yemedin Yiğit.
Yaptım.
Ya.
Göreceksin bak.
Aldın mı cevabını köle?
Yaptım.
Evet.
Köle suyu da doldurmuş.
Hangi suyu doldurmuş?
Şuradaki.
Ha.
Evet, yumurtamızı da döktük.
Evet, bakalım.
Nasıl bir tavuk, nasıl bir yumurta yapmış tavuk ya?
Ha? Nasıl bir yumurta yapmış bu tavuk derken?
Evet.
Ne diyorsun? Evet, köle çalışıyor şu an. Köleciğim, çay suyunu koydun mu?
Hayır.
Hayır mı? Biz ne içeceğiz? Ne oldu? Artist köle, artist köle valla.
<laughs> Evet. Hiç sevmem çiğ yumurtayı. Pişmesi lazım her yer. Evet, 10 numara oldu valla.
Kapat altında piştiyse.
Evet, yumurtamız dinlendi.
Güzel koktu, güzel. Aferin sana.
Güzel kokar, aynen.
Bana da kokusu geliyor.
Sana da mı kokusu geliyor bebeğim?
Ben yaptım çünkü.
Evet.
Yumurtamızı da koyuyor.
10 numara yumurta vallahi. Böyle yumurta yemedin yani hayatında. Ben sana diyeyim.
Allah Allah.
Evet.
Ne yaptın içine? İksir falan mı kattın?
Oğlumla sevgimizi kattık. Değil mi oğlum?
Evet.
Çok güzel. Evet.
Yiğit oradan çekil annem. Kaynar su koyacak şimdi.
Çaylarımız da hazır.
Onu tut, onu tut.
Evet.
Çaylarımız da hazır.
Hadi bakalım.
Ama niye?
İyi o.
Ama tut diyorum.
Çaylarımız da hazır.
Tamam. Şimdi biz içeriye gidiyoruz Yiğit'le. Sen getir kahvaltımızı, tamam mı?
Evet. Başka?
Başka daha çok işimiz var seninle.
Ne kadar çok?
Aa, sen neyi çıkarmadın?
Ne çıkarmadım?
Neyi? Orada değil. Hani poğaçalar köle?
Aa, en önemli şeyi unuttuk da.
Aa, tabakta al. Aa, en önemli şeyi unuttun. Evet. Hadi bakalım.
Hayatımda hiç görmediğim tabaklar. Poğaçaların güzelliğine bak abi.
Hiç yemek hazırladın mı ki sen? Oo, mis mis mis.
6 senede ilk defa karşılaştım o tabaklarla.
<laughs> Normal.
Poğaçalarım da ne güzel görünüyor ha. Görüyor musun Yiğit?
Kim yaptı kim? Kim yaptı?
Oğlumla biz yaptık.
Hayır, oğlumla ben yaptım. Yalancı. Bekle bakalım. Dursuncuğum, biz içeriye geçiyoruz. Sen de kahvaltımızı getir, tamam mı?
Aa,
Anlaştık mı köle?
tamam.
Şimdi geç bakalım, baban şimdi getirecek, tamam mı kahvaltıyı? Evet, köle geliyor. Ha, ser bakalım köle, aferin sana.
Oynadım.
Bugün kahvaltı köleden. <laughs>
Yapma.
Koş koş koş, hızlı. Hadi bakalım. Heyecanlı mısın Yiğit? İlk defa kölenin elinden kahvaltı.
İlk defa mı?
Evet. Aferin köle. Hareketlere bak ya. Hadi geç bakalım Yiğit'ciğim. Köleciğim, ne yapıyorsun sen? Köle. Kalk. Çabuk kalk. Çabuk çabuk çabuk. Kalk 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 kalk. Diğer görevine geçeceğiz. Kalk çabuk.
Ne görevi ya? Bitmedi mi?
Çabuk kalk.
Sabah oldu ya.
Ne sabah? Sabah zaten.
Ya sabah.
Kalk. Çabuk.
Kalkmayacağım.
Köle. Cezalardan ceza beğenirsin. Kalk bakalım.
Yiğit gıdıklama. Gıdıklama.
Kalk. Kalk.
Birazcık daha yatayım ya.
Hayır, bırak o telefonu ve kalk.
Hayır ya.
Yeni görevine hazır olmak zorundasın. Kalk. Kalk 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 kalk. Evet. Şimdiki görevin ne? Bil bakalım şimdiki görevini.
Bilmeyeceğim.
Süpürge tutacaksın.
Of ya.
Koş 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 koş. Koş. Aferin köle sana.
Tak bir şey yardım.
Sen takacaksın, Yiğit değil.
Ben takacaktım bırak.
Çalış köle.
Dur.
Tut tut tut. Hadi bakalım. Aferin sana. Yiğit de bak yardımcı oluyor sana. Vakumunu ayarlıyor.
Valla.
Evet.
Çok büyük bir iş yapıyor.
Oo, önemli bir iş o lütfen. Değil mi oğlum?
Evet.
Yani. Çalış çalış çalış.
Arabaya mı bindin Yiğit?
<laughs> Ağzını yerim senin aşkım oğlum. Hadi bakalım.
Çekil bakalım oradan.
Daha bir sürü işim var. Bence hızlı ol.
Daha ben işe gideceğim ya.
Ya, yapacak bir şey yok kölecim.
İyi çekilir misin oradan?
Sen onu yönlendireceksin köle, tamam mı?
Hayır gitmeyeceksin işe.
Geriye git diyeceksin, ileriye git diyeceksin.
Gitmem lazım.
O öyle sürüyor.
Gitmezsek ne yiyeceğiz oğlum? Taş mı yiyeceğiz? Geriye doğru git bakalım.
Evet.
Hadi geriye doğru git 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 git.
Aferin. Hadi bakalım. <laughs> Güzel tutuyor mu Yiğit köle makineyi? Aferin mi köleye?
Mis gibi oldu lan halı. Halı beni istiyormuş vallahi.
<laughs> Çok komiksin köle.
Evet.
Çılgın köle seni. Beni de mi çektiriyorsun? Kraliçene düzgün davran köle.
Sen ne yapıyorsun? Araba mı sürüyorsun Yiğit?
Aferin sana köle.
Alo.
Paydos değil. Daha çam. Şimdi yeni görevine hazır ol derim. Hiç kendini yerlere atma. Kalkıyorsun hemen. Kalk çabuk. Çabuk kalk. Kalk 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 kalk. Kalk.
Of ya.
Kalk çabuk.
Anne.
Şimdi ne yapıyorsun biliyor musun?
Ne yapacağım?
Bana bak bana. Umursamazlık yapma bana. Beni kızdırma köle.
Hayır, bakmıyorum.
Şimdi ne yapıyorsun?
Bakmayacağım.
Ne yapıyorsun?
Göbek atıyorum. Sen ne yapıyorsun?
Hayır. Şimdi gidip tuvaleti temizleyeceksin köle.
Hayır, yapmayacağım. Kusura bakma, yapamam yani.
Yapacaksın.
Ha.
Ya ceza ya tuvalet temizliği.
İkisi de hayır.
Ya ceza ya tuvalet temizliği. Hangisini kabul ediyorsun?
Ceza.
Cezayı mı?
Cezayı.
O zaman bir dakika ayak üstünde duruyorsun. Ayağını kaldırıyorsun böyle. Tek ayak üstünde duruyorsun. Geç duvara. Çabuk. Duvara duvara. Dayanmıyorsun ama duvara. Evet. Bir dakikanı başlatıyoruz.
Oldu.
Ne oldu?
Gözlerim.
Bak ya.
Ben
Bu kim?
Kaldır ayağını düzgünce. Duvara dayanma.
gördün bir şey oldu.
Ne var orada?
Gördün mü, altında bir şey duruyor. Resim var.
Ha, resim mi var?
Yiğit.
Evet.
Yiğit. Sen de 2 dakika ceza alırsın, buraya gel.
Hayır, cezalı değil Yiğit. Değil mi oğlum?
2 dakika. Bitti.
Hayır, bitmedi.
Bitti ya, bitti.
Bitmedi, bitmedi, gitmedi. Üçkağıtçılık yaparsan...
Bitti bitti.
Hayır, görevimi kabul etmedin. O yüzden bekleyeceksin orada. Bitmedi. Daha çok var. Gerekirse bir saat öyle duracaksın.
Oldu canım.
Evet.
Ya güzelim.
Yiğit'ten destek alma. Bırak Yiğit'e. Bırak Yiğit'e.
Yiğit ayakta zor duruyor. Nasıl destek?
Ya kalmadım dışarıdım zaten. Başka yok.
Tişörtünü tutma babası.
Ama bak yeni dışarı aldıralım sana.
Ha. Yeni tişört aldırır sana.
Alırım oğlum sana.
Köle sakın.
Bitti artık, tamam ya.
Bitmedi. Bak ya.
Bitti ya.
O zaman bir görev daha alacaksın.
Bir dakika oldu. Hayır.
Madem üçkağıtçılık yapıyorsun, tek bir görev daha alacaksın.
Bayramda görüşürüz.
Ben şey miyim?
Bayramda görüşürüz.
Yaşlı mıyım senden? Ben yaşlı mıyım senden? Elimi düzgünce öpeceksin, alnına koymayacaksın.
Bayramda.
Bayla.
Bayramda görüşürüz.
Aferin. Görüşürüz.
İki el öptüreceğim sana.
Allah Allah. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Kaşındın.
Yiğit'in bakımını yapacaksın.
Fön tutalım.
Hayır, öyle değil. Kremleyeceksin Yiğit'i. Ayaklarını, yüzünü, kollarını. Yiğit'in öz bakımını yapacaksın. Evet. Yiğit tırnaklarını uzadı mı? Kessin mi baba?
Evet.
<laughs>
Allah!
Kalk kalk. Yiğit'in bakımını yapacaksın da kalk.
Hayır ya.
Evet.
Ne?
Sonra.
Kremlerini süreceksin, tırnaklarını keseceksin, parfümlerini sıkacaksın.
Hayır. Oha! <laughs> Ne nasıl bir bakılmış öyle lan?
Saçlarını tarayacaksın, değil mi Yiğit?
O nasıl bir bakılmış lan öyle? O tanrım.
Ne diyeyim?
Benim oğlum bakımlı olmayı çok seviyor babası. Kalkıyor musun, kalkmıyor musun?
Bakmıyor.
Tamam, o zaman sen kaşındın. Sen şimdi Yiğit'in öz bakımını yapmıyorsun, değil mi?
Hı. Yapmıyor.
Yapmıyor mu?
Hayır.
Pes mi ediyorsun yani?
Ah!
Ha? Pes mi ediyorsun?
Ah!
Pes mi ediyorsun?
Hayır.
Pes mi ediyorsun?
Hayır.
Bütün yemekleri çıkaracağım.
Hayır.
Pes mi ediyorsun?
Hayır.
Pes et.
Hayır. Pes etmiyorum.
O zaman kalk. Kalk, Yiğit'in tırnakları kesilecek.
Yapmayacağım.
Bakımları yapılacak.
Hayır. Ne güzel temizlik yaptım.
Çabuk.
Daha ne istiyorsun?
Hayır, kalkıyorsun.
Hayır, kalkmayacağım.
Ya pes ediyorsun ya kalkıyorsun.
Beni buradan hiçbir vinç bile kaldıramaz.
Ben kaldırırım. Pes mi, pes mi? Ya pes et ya kalk yap. Çabuk. Pes mi yoksa yapıyor musun?
Pes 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 pes.
Ya kadının gücü. İşte bu. Kadının fendi erkeği yendi gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, oyunumuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi Dursun'u pes ettirdik.
Evet.
Değil mi oğlum? Bir sürü şey yaptırdık babaya. Bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.